البنت الشلبية عيونها لوزية، بحبك من قلبي يا قلبي انت عينيا.
حبك من قلبي يا قلبي انت عينيا.
حد القناطر محبوبي ناطر، كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا.
كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا.
بتطل بتلوح والقلب مجروح، وأيام عالبال بتعن وتروح، وأيام عالبال بتعن وتروح. تحت الرماني حبي حكاني، وسمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا.
Her ölüm erken ölüm derler. Yani ölen bir insanın arkasından acısını böyle belirtirler. Ancak bazı ölümler var, gerçekten erkendir. Bugün değerli bir hekim e, yani öldü. Yoğun bakımda öldü. kırk beş yaşında üç çocuk babası bir hekim. Profesör Doktor Turan Erdoğan. Kardiyoloji profesörü. Yani baktığımızda kilosu yok, yani zayıf, fit, yakışıklı böyle birisi beyin kanamasından ölmüş. Neden ölür? İlk başta korona morona dediler ancak değil. Beyin kanamasından ölüyor. Biraz soruşturduğumda e, yani öncelikle şunu söyleyeyim. Mesai arkadaşlarına ve ailesine başsağlığı dilerim. Gerçekten e, erken bir ölüm, üzücü bir ölüm. kırk beş yaş nedir ki? Yani mesleğinin doruğunda başarılı bir insanın e, bu yaşta erkenden ölmesi gerçekten herkes için üzücü. Çocuklarına yani ve ailesine özellikle başsağlığı dilerim. Biraz araştırdığımda genelde kardiyoloji alanında çalışanların kan sulandırıcı ve pıhtılaşmayı önleyici ilaçları aldıklarını öğrendim. Özellikle aspirin. Aspirin kan sulandırıcı. Kardiyoloji camiasının en büyük korkusu veya mücadele ettikleri alan kalp krizini önlemek. Ancak aspirin kanı sulandırdığı, incelttiği için kanamalara sebep oluyor. E, hocamız da büyük ihtimalle aspirin sebebiyle veya koraspin e, veya pıhtı önleyici ilaçlar sebebiyle beyin kanaması geçirdi. Biraz kardiyoloji üzerine konuşalım.
Kardiyoloji elbette önemli. Ee, ayrıca bana da yardım ettiler, yaşıyorsam o camia sayesinde. Vücudumda ödem oluşmuş, ödemi attılar, rahatladım. Bypass ve stent hakkında konuşalım. Yani kalbe giden bazı damarlar var, ana damarlar var. Bu damarlar kolesterol sebebiyle tıkandı mı kan akışı olmuyor. Buraya kan akışı sağlamak amacıyla ya o damar, dama, damarı iptal edip yandan bir boru gibi bir damar döşüyorlar veya e, damarın içine e, balon gibi veya stenti koyuyorlar, kan akışını sağlıyorlar. Bu ekranda da görülüyor. Yani görünüşte de mantıklı ancak her zaman değil. Birincisi, by, e, istatistikler şu şekilde. Bypass ve stent ameliyatı olan hastaların yaşam e, yaşamı olmayanlarla aynı. Yani bypass ve stent ömrü uzatmıyor. Peki bypass ve stent gerekli mi? Bakınız, eğer ana damar tıkalıysa veya kan yavaş akıyorsa yan damarlardan kan akışı olabiliyor. Bu vücudun ve damarların doğal bir tepkisi. Temel yanlışlık şurada. Modern tıp damarlarımızı e, su borusu olarak düşünüyor. Su borusu değil, damarlar canlı bir organizma, nefes alıyor. Sinir sistemine bağlı, ölüyor, yaşıyor. Yani bunu müdahale etmek ne kadar doğru? Peki kan akışını sağlıyor mu? Bakınız, damar içine stent takıldı mı? İlaçlı stentlerde uzun süre kan sulandırıcı ilaç vermek zorundalar ve pıhtı önleyici. Bu da ölümlerin bir başka sebebi. Elbette istatistikler doğru olarak söylenmiyor. Ancak şunu unutmayın. Damar içine stent takıldığında kan akışı rahatlamıyor. Çünkü e, düşünün, bir borunun içinde bir cisim var. Kan akışını engelliyor. Belli bir süre sonra damar kaplıyor. E, o stenti hücrelerle kaplıyor. Ancak stent damar içinde fren etkisi yapıyor. Kan akışını yavaşlatıyor. Peki ne yapmak lazım? Yapacak bir şey yok. Damar zaten yanlardan e, kan akışını sağlayabiliyor. E, birçok araştırma egzersizin stentten, bypass'tan çok çok daha etkili olduğunu göstermiştir. Peki stenti şu anda red mi edelim? Yani stenti e, kabul etmeyecek miyiz? Bakın, yapılması gereken şu. Stent bir metal, vücuda yabancı bir cisim.
Temel bilimciler, fizikçiler, kimyacılar, veteriner, veteriner fakültesi mezunları, histologlar, malzeme bilimcileri, insanın kendi dokusundan e, alet yapmak zorundalar. Mesela stent insanın kendi damarlarından olması gerek. Böyle bir çalışma başlatılabilir. Uzun dönemli bir çözüm bulunabilir. Ancak şu anda stent uygulaması ticari bir üründen başka bir şey değil. Bugün S G K sistemimiz, sigorta sistemimiz ne yazık ki e, özelleştirildi ve sigorta sistemimiz hizmet satın alır hale geldi. Bu sebeple Anadolu'nun köylerine bakın. Mesela Antalya'nın köylerine e, anjiyo yapılmamış, anjiyografi çekilmemiş, stent yapılmamış e, köylü bulmak çok zor. Neden köylü? Yani sözde yani köylere sağlık hizmeti sunuyor. Ancak tanılar ve işlemler ticari firmaların çıkarları lehine. Elbette e, yani bunlar ağır iddia. Yani e, kardiyolojiyi, o sektörü, yani o sektöre yönelik e, cihaz üreten, malzeme üreten, ilaç üreten şirketlere yönelik ağır bir suçlama. Ancak bu konuda delilimiz var. Birçok kardiyolog, birçok cerrah, birçok sağlık mensubu ve mağdur vardır. Gereksiz birçok işlem yapılıyor. Bizler bypass ve stenti ve damar için konulan balonu sorgulamalıyız. Ortalama yaşam süresini stent takılmış ve takılmamış hastaları karşılaştırmalıyız. Ki işe yaramayan yöntemleri günlük hayatımıza, sağlık sistemimize sokmamalıyız. Şu andaki deliller stentin gereksiz olduğunu söylüyor. Gereksiz stent takılmasının zirve yaptığını, bypass'ın işe yaramadığını söylüyor. Geçmişte kardiyologlar topluma sana yağı ve vita yağını yedirdiler. Kar, e, Türk Kalp Vakfı'nda Be, Besel'in ve margarin reklamlarının çıktığını biliyoruz. Bugün ise e, ne yazık ki e, işe yaramayan kalple ilgili stent ve bypass ve balon işlemleri veya gereksiz birçok medikal işlem kardiyologların e, gündeminde ve uygulamasında. Bizler stenti anlayıp, araştırıp sorgulamazsak bu mağduriyet devam eder. Elbette e, yani stent, e, stenti düşünecek insanları etkilemek istemem. Ben sadece araştırın diyorum. Araştırıldığında mantıklı sonuçlar çıkar. Şunu soruyorum kardiyologlara.
Stent hasta ömrünü uzatıyor mu, uzatmıyor mu? Stent takılırken ölen kaç kişi var? Veya stent pıhtılaşmayı artırıyor mu, azaltıyor mu? Peki e, ilaçlı stentte hasta sürekli kan sulandırıcı almak zorunda. Ya bir gün ilaç almayı unutursa veya kan sulandırıcı beyni etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Peki kırk beş yaşında ölen hoca neden öldü? Kan sulandırıcılar ve pıhtı önleyiciler için mi, yoksa kırk beş yaşında doğal bir ölüm mü? Bunları ortaya atıyorum, bu soruları. Umarım karşılık bulur. Toplum stenti, bypass'ı ve birçok ameliyat türünü sorgulamaya başlar.